Selam canlarım, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi bakalım mı senin cibiliyetsiz bugün an be an seninle ilgili ne düşünüyor? Aklındaki vitaminsizi niyetine al lütfen. Videoma başlamadan önce ise beğenip, yorum atıp, takip etmiyorsan da takip edersen çok mutlu olurum. Bakalım seni vitaminsiz şu anda an be an seninle ilgili neler düşünüyor, duyguları, düşünceleri neler? Bakalım bakalım. Şimdi burada haneyle ilgili sıkıntılar, sorunlar yaşanmış olabilir. Düzenle alakalı meseleler gündemde aranızda. Ee, yeniden aslında sizinle aynı çatı altında e, olma arzusu var gördüğünüz gibi canlar. Yani ilişkiyi ben e, iyileştirmek istiyorum dediği bir enerji geldi. Evet, şu anda iletişiminiz az olabilir ya da hiç olmayabilir. Araya bir soğukluk girmiş gördüğünüz gibi ama özbenliğinde bu durumu e, yeniden aydınlatacağından bahsediyor. Çünkü kadersel olarak bir birlikteliğiniz var canlar. Yani e, burada sizinle alakalı umut ediyor. Barışma umudu var. Yeniden bir araya gelmek, kavuşma umudu var. Görüyor musunuz? Evet, ben çok yoruldum. Aslında bu ilişkide ikimiz de birbirimizi çok yorduk. Ruhsal anlamda da bir e, uyanış yaşayacak e, ilerleyen zamanlarda. Aranızda bazı engeller var. Yani güçlükler var, zorluklar var, aşılması zor e, durumlar var. Şu anda durum sizin açınızdan da baktığım zaman, karşı tarafın açısından da baktığım zaman zormuş gibi görünüyor. E, ama ilerleyen zamanlarda bu problemler, sorunlar neyse çözülecek canlar. Size dürüst olmayan birisi, bakın yalanlar görüyor musunuz? Bu nohut beyinli yalan söylemiş. E, size karşı dürüst olmamış. E, sizi kandırdığı bir enerjiler var burada ama merak etme, ben seni kaybetmek istemiyorum ve ilişkinin bir üst mertebeye e, ulaşması için elimden geleni yapacağım diyor. Evlilik teklifi alan canlarım olacak bu arada. Bunu da söylemek istiyorum. Bakın aranızda bir mesafe olabilir. Şehirdir, ülkedir e, ya da şu anda soğukluktan dolayı bir e, mesafe vardır. Sınırlarınızı çekmişsinizdir. Arkadaşlar bakın sizi çok arzulayan ve özleyen birisi görüyor musunuz? Yani bu cibiliyetsiz size karşı aslında boş değil. Ama bu araya giren üçüncü kişiler, bakın görüyor musunuz? Yani sizin aranıza giren, sizin yuvanızı bozmuş ya da işte ilişkinizi e, bozmuş insanlar var. Ben çaba göstereceğim diyor.
Çok güzel geldi. Ee, ben bir çözüm arayışı içerisindeyim ama seninle alakalı da kaygılar yaşıyorum. Acaba beni kabul etmez de reddeder misin? Ee, biraz da bunun e, kaygısını yaşıyor, korkusunu yaşıyor. Neden? Çünkü egoist ve bencil, e, kibirli bir yapısı var. Anlatabiliyor muyum? Peki bakalım başka. Sana kavuşmak istiyorum diyor. Bakın. Ben ilişkimi şifalandıracağım diyor. Kartlar çok güzel geldi. Bugünün enerjisinde an be an. Yani video ne zaman karşına çıktıysa zamansız zamana niyetlidir. Bütün videolarım hanım kardeşlerim ve erkek kardeşlerim içindir. Bilginiz olsun. Ve burada bakın hayatından çıkartması gereken arkadaştır, ailedir, partner enerjisidir. Bunları artık ilişkisine e, sokmayacak arkadaşlar. Yani burunlarını sokmayacak, öyle söyleyeyim. Bunların e, ayrımını, farkındalığını yaşayan birisi. Ve sizi kaybetmek istemiyor kesinlikle. Köklü sağlam bir dönüş yapacağım diyor. Ama bir şaşırmış bakın. Bir sapıtmış yani. Yolunu şaşırmış. Ne yapacağını bilmiyor. Ee, sizden bazı şeyleri saklamış, hakikatleri saklamış, maskeli davranmış. Yani böyle bir fırıldaklık, fırfırlık da olmuş. Bakın mahkemesi olan canlarım olabilir, boşanma arifesinde olan. Ee, bazılarınız için yeniden barışma var, bilginiz olsun. Çünkü burada bir tutku vardı. Yani duygular bitmemiş arkadaşlar. Bu Şebelebettin size evet yaşatmış bir şeyler, üzmüş ama ben bunu diyor e, telafi edeceğim diyor. Sana karşı duygularım var diyor. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Aşk kartı ve güneş kartı yan yana geldi. Yani bu fırtınalı dönem bitecek. Bitecek. Fakat bazılarınızda soru işaretleri var. Ne yaptın? Bensiz zamanlarında ne yapıyorsun? Amacın ne? Neden bizi bu hale getirdin? Ee, bir takım yüzleşmeler istiyorsunuz. Hakikati söylesin istiyorsunuz. Biraz da bunlardan kaçınan birisi ama psikolojik olarak diplerde arkadaşım. Psikolojik olarak hiç iyi değil. Beter olsun. Geberesice. Hiç acıma. Şimdi bakalım şuradan da bir kart, bir iki kart çekeyim. Bakalım neler söyleyecek. Sizi neler bekliyor ilerleyen zamanlarda. Kavuşma hayalim var dedi. Hmm. Ben e, bir değişim, dönüşüme girmek istiyorum diyor. Bakar mısınız? Değişeceğim diyor. Çünkü sana karşı çok haksızlıklar yaptım. E, ve bakın size gerçekten hissiyatı olan birisi. Yani e, güzel anılarınız olmuş, güzel zamanlarınız da olmuş. Şanslı bir döneme girecek. Görüyor musunuz? Sizinle şanslı bir döneme girecek. Peki bakalım. Ve peşinizde bakın sizi takip eden, e, göz hapsine alan birisi. Bakalım.
Başka neler söyleyecek? Evet, size tuzaklar kurmuş olabilir, özellikle mahkemelik davalarda veya e, ilahi adalet de işliyor olabilir. İlişki içerisinde de adaletsizlikler yapmıştır. E, ilahi sistemde bu insana işliyor olabilir arkadaşım. Bakalım. Evet, yeni bir hayata geçmek istiyor. Seninle yeniden bir başlangıç yapmak istiyor. Yeni bir sayfa açmak istiyor. Yollarla bağlantısı olan bir insan olabilir. Bakın seyahat, yollar ya da işte aranızda uzak bir mesafe varsa buraya gelme gibi, işte yanınıza gelme gibi bir planı var. Anlatabiliyor muyum? Yani e, biraz da finansal durumlarla ilgili size sürprizler yapabilir. Maddi anlamda da e, pintiyse eğer, sizden bir şeyler esirgediyse, sakladıysa size bir elini açacak arkadaşım. Alın kabul edin. Arkadaşım, sen çok kıymetlisin. Çok değerlisin. Lütfen kendi değerini, kıymetini bil. Kendine de iyi bak. Hoşça kal.